Mustafa adı Mustafa Kemal oldu.
Ardından Manastır Askeri İdadisi. 1899 İstanbul Harp Okulu'nda Mustafa Kemal. 1902 Harp Akademisi ve 1905'te Kurmay Yüzbaşı olarak orduya katıldı. İşte bir dev gibi aramızdasın işte. Bu gündüz gözlerin öylesine açık, bu gündüz gözlerin öylesine görür. Sen demokrasi, sen özgürlük. Böyle tanıdık, böyle gördük. Halk bitkin, halk ümitsiz, bir bela var başımızda.
Trakya, Makedonya, Balkan kan içinde. Şehirler ardı ardına düşüyor, düşman Çatalca önlerinde. Şehirler aç, Yıldırım çarpmış ağaç gibi yerde ölüler, gözlerine mil çekilmiş köylüler.
Yıllar, yıllar önceydi. Savaşlar, savaşlar. Ulus yorgun, bitkin, yılgın. Bir kurtarıcı, bir yıldız adam, bir güneş adam arıyordu. Yoksa bir zaman sınırlarında güneş batmayan koca yurt yok olacaktı.
Hocam, ön tarafa gidebilir miyim? Ön tarafa gidebilir miyim?
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Oh gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah.
Mezara koydular beni, of gençliğim eyvah.
Çanakkale'de sisler ardında bir güneş doğmuş, düşmanı Boğaz'ın yiğit sularına gömmüştü. Adı Mustafa Kemal'di. Yavaş yavaş herkes onu tanıyor, ondan bir şeyler umuyordu. Bu arada Türk'ün elinde kalan son vatan toprakları da parça parça işgal ediliyordu. Saraydan yıllardır ümit yoktu. Keyfinde, çıkarındaydı beyler, paşalar. Zaten bu yiğit halkı hiç tanımamışlardı ki. O zaman ulus ona yöneldi.
Kemal Paşa, yenilmez yiğit, şanlı komutan, savaşa gider gibi yetiş bize, yetiş bize çöllerde bile olsan, inanç doldur, güç doldur içimize.
30 Ekim 1918. Ordular geri dönecek. Mondros ve artık bütün ülkelere paydos.
Kötü bir gün geldi. Susuverdi mehter, susuverdi davullar, bozuluverdi dirlik düzenlik. Gölgende serinleyen milletler dayadı vatanın bağrına hançer ve ağlıyor kader.
Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı.
Aslan yarim kız senin adın nereye? Ben dolandım sen de dolan gel hediye. Fistan aldım entarisi 17'ye.
Gidiyorum gidemiyorum, sevdim terk edemiyorum. Gidiyorum gidemiyorum, sevdim terk edemiyorum. Sevdiğim de gönüllü, gönlünü edemiyor.
Aslan yarim kız senin adın nereye? Ben dolandım sen de dolan gel
Ağarttın güneş gibi yurdumuzu ve geçtin Erzurum'a, Sivas'a.
Sağ olasın, var olasın Gazi Paşa.
Mustafa Kemal Paşa, askeri milletin bayrağında çok yaşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askeri milletin bayrağında çok yaşa.
Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı, düşman üstüne.
Cephede Üsküdar ayna gibi parlıyor, Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Cephede Üsküdar ayna gibi parlıyor, Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor.
Marş marş marş, ileri ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı, düşman üstüne.
Asker yazılıp 7'den 70'e dek. Kimseye sorulmadı yaşı. Takıldık peşine genç, ihtiyar, kadın, erkek.
Ve başladı Kurtuluş Savaşı. Sen Mustafa Kemal, gür sesini haykırıyorsun.
Ya istiklal, ya ölüm. Erzurum, Sivas, Ankara. Ankara'nın burcunda bir bayrak.
Vatanın tümü milletin hayatı tehlikededir.
Ülkemizin istekleri milletin kararına bağlıdır.
Tok adam olup dikilmek, duyurmak milletin sesini.
İki el var iki ihtimal. Ya ölüm ya istiklal.
Dağ, taş, selam durmuş atama. Yollara düşmüş Anadolu.
Şu dağlardan geçtim mi, soğuk sular içtim mi? Efelerin içinde yürüyüp de Ali'yi seçtim mi?
Amasyalı Celaloğlu Mıstık.
Bilecikli Kadayıfçıoğlu Emin.
Kırşehirli Mehmetoğlu Samet.
Mehmet Edip Bey kızı Halide Edip.
Ardahanlı Eminoğlu Rüstem.
Erzurumlu İbrahim Beyoğlu Yavuz.
70. Alay Komutanı Kahraman Halil Bey kızı 12 yaşındaki Nezahat Hanım.
Yollarda kanlılar geçiyor dostlar.
Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
İzmir'e girişini Mustafa Kemal'in bir kahve duvarındaki resimde gördüm. Bir ılık güz öğlesinde. Şanlı haki urması üstünde. Koymuştu kılıcını içine kınının. Yürüyordu arasında sevgili halkının. Ayağında Anadolu'dan getirdiği toz. Bir inanç gözlerinde tükenmez. Alabildiğine insan kalabalığı bir aydınlık geleceğe bakıyordu. Işıktı, sevinçti, türküydü. Görseydiniz o resimde Mustafa Kemal'i.
Dudaklarında bir milletin kaderi. Ordular, ilk hedefimiz Akdeniz'dir. İleri!
Tut kelimin kolları, parıldıyor pulları. Yürüyüp de Ali geliyor, açıldı aydın yolları.
Nehirler uykusundan habersiz. Ovalar vahşi rüzgarlara gerildi.
Bir savaşçı baş gerekli düşmanı.
Dış düşman yenilmiştir.
İstiklal!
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 İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın gümüş ordu sırmalar saçar. Altın gümüş ordu sırmalar saçar. Bozulmuş hain düşman.
Yer gibi kaçar. Dokuzlu şahin düşman yer gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Bugün yaşıyorsam güler yüzlü emin, tertemiz gökler altında. Dağlarım, denizlerimle dost. Toprağımda dolaşıyorsam, ümitli, memnun ve rahat. Gecem, gündüzümüzse, damarlarımda kanım, tenler içinde canım korkusuz yürürse. Ekmeğim, suyum tatlı, toprağım da, Türk'üm de bereketli. Rüzgarlarım alabildiğine hürriyetliyse, bacamda tütünüm tütüyor, ölülerim huzur içinde yatıyor. Ağacım dal yürüyor, boyatıyorsa, görüyor, biliyor, inanıyorsam, dün yokken bugün varsam.
Sendendir!
Sendendir Atatürk!
Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar. Bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Biz Atatürk gençleriyiz, hoyra lira lira hey. Sesimiz onun sesi, hoyra lira lira hey. Bizimle yükselecek, hoyra lira lira hey. Atatürk Türkiye'si, lira hoyra hoyra hey. Sevgimizle, bilgimizle, ulusumuzun hizmetindeyiz. Aklımızla, coşkumuzla, atamızın izindeyiz. Sevgimizle, bilgimizle, Ulusumuzun hizmetindeyiz. Aklımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz.
İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik. Geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, biziz. O, memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülke için uğraşan, aydın, savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Değerli misafirler, Atatürk'ün ne kadar başarılı bir komutan olduğunu, tartışılmaz liderlik özelliğini hepimiz biliyor ve kabul ediyoruz şüphesiz. Ancak Atatürk'le ilgili bunları biliyor muydunuz?
Atatürk'ün bu dünyada baş öğretmen sıfatlı tek lider olduğunu, bir geometri kitabı yazdığını, üçgen, açı, dikdörtgen gibi 48 tane geometri teriminin isim babasının bizzat Mustafa Kemal olduğunu, Norveççe'de Atatürk gibi olmak diye bir deyim olduğunu, Atatürk çiçeğinin adını çiçeği bulan Vanderbilt Üniversitesi profesörlerinden Kirk London'ın koyduğunu ve bu çiçeğin tüm dünyada bu isimle üretilip satıldığını, Yunan Başkomutanı Trikopis'in hiçbir zorlama ve baskı olmadan her Cumhuriyet Bayramı'nda Atina'daki Türk Büyükelçiliğine giderek Atatürk'ün resminin önüne geçtiğini ve saygı duruşunda bulunduğunu, Minber adında bir gazete çıkarttığını ve 52 sayı yayımlanan gazetede ilk defa sansür kelimesinin geçtiğini, Kurtuluş Savaşı'nda rütbe alan birçok kadın askerimizin olduğunu, dünya tarihine geçen tek bir üsteğmenimizin olduğunu, Üsteğmen Kara Fatma'nın 700 erkek 43 kadından oluşan bir müfrezenin reisliğine bizzat Atatürk tarafından atanmış olduğunu. Bir röportajda Birleşmiş Milletler'e üye olmayı düşünüyor musunuz diye sorulduğunda şartlarımızı koyarız, kabullerine bağlı. Biz müracaat etmeyiz üye olmak için, davet gelirse düşünürüz dediğini ve bunun üzerine Birleşmiş Milletler Yasası'nın değiştirildiğini ve üyeliğe davet edilen ilk ülkenin Türkiye Cumhuriyeti olduğunu. 1938'de General MacArthur'un en zor, en problemli, en buhranlı döneminde danışman, senatör ve bakanlarından oluşan 120'den fazla kişiye şu anda hiçbirinizi değil, büyük istidadı ile Mustafa Kemal'i görmek için neler vermezdim dediğini.
1996'da Haiti Cumhurbaşkanı'nın vasiyetinde mezar taşına yazılmasını istediği metinde bütün ömrüm boyunca Türkiye'nin lideri Mustafa Kemal Atatürk'ü anlamış ve uygulamış olmaktan dolayı mutlu öldüm yazdığını, 1938'de Atanın ölümünde Tahran gazetesinde yayınlanan bir şiirde Allah bir ülkeye yardım etmek ve onun elinden tutmak isterse başına Mustafa Kemal gibi lider getirir denildiğini, 2000'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Milenyum mesajında "Milenyumun hiç şüphe yoktur ki tek devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Çünkü o yılın değil, asrın lideri olabilmeyi başarmış tek liderdir" denildiğini.
Utanıyorum ama göstermiyorum. Elimden de fazla bir şey gelmedi. Girdim çıktım odalara, kalabalık. Ve dedim Atatürk gençliği. Dedim her şey ancak Atatürk. Yaşlıyım, yorgunum ama göstermiyorum. Doğdum Cihan Harbi çocukluğum, kıtlıklar, ölümler, başka savaşlar. Bitkinim ama göstermiyorum. Çünkü yol tükenmez son nefes çıkmadıkça Atatürk de benden bunu bekler. Bir ölüyüm belki ama göstermiyorum. Dincim oldukça sizler karşımda.
Bir genç konuşuyor.
Benim doğduğum çağ en yücesi çağların. Ondan güçlüyüm ama göstermiyorum. Cevherim damarlarımda gizli. İçeride veya dışarıda beklerim, belli etsin düşmanlar kirli iç yüzlerini. Bayrağımın rengi biraz solarsa ne güne benim kanım. Yükselsin diye vatan daha üstün doruklara eğildiğim ışıklardan kalkarım. Gencecik bir filizim ama göstermiyorum. Heybetliyim, devim. Serhat türkülerini çınlarsa tarih, ordu ordu gelen Levent askerim. Temsil talebeyim, yoksulum ama duydum Atatürk'ü, mutluyum. Çimen tepelere düşman ayak basar da ben daha durur muyum? Düşebilir körpe fidan hain baltalarda. Düşebilir yeni yıldız bu uğurda. Ama nedir hürriyet? Dirilten kim? Hiç unutur muyum?
Bir teğmen konuşuyor.
Temsil bir teğmenim. Kader gülerse ancak kader güler. Devrimlere bekçi gücüm. Allanır ya bayrak, doğar ya ardında yeni güneşler, mayam vatan toprağıyla kırılmış, soysuz kurşunlarla yere düşmüşüm. Ne çıkar?
Benim Türk milleti için yapmak istediklerim ve başarmaya çalıştıklarım ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar. Başta okul müdürümüz olmak üzere öğrencilerimize, programda emeği geçen öğretmenlerimiz Bilge Köroğlu, Soner Can Çetin, Nermin Çelik, Elif Eylem Pınarbaşı, Serkan Demir, Kamil Yiğit, Hilal Yaşar, Şerife Gündüz, Songül Sağlam, Gökçe Öztürk ve Fehmi Köşke, katılımlarınızdan dolayı siz değerli konuklarımıza teşekkür ediyoruz.
Hocam, şurada bir şey yanıp sönmeye başladı. Önceden yoktu. Devam.
Sayın Kaymakamım, Atatürk'ün 69. ölüm yıl dönümünü anma programı Hasretinle Yandı Gönlüm adlı video gösterisiyle sona erecektir. Arz ederim.